Merhaba, Doğuştan Aşçı programına hoş geldiniz. Bugün bulgurlu köfte yapacağız. Babacığım, bulgurlu köftenin malzemelerini bana söyler misin?
Söylerim baba. iki yüz elli gram kıyma, bir e, bardak bu köftelik bulgurumuz var. Yarım bardak suyla ıslattık. Yarım bardak cevizimiz var. üç tane haşlanmış rendelenmiş patatesimiz var. iki soğan rendesi var. İçine bir tane yumurta, dışına bir tane yumurta. Kimyondan bir buçuk kaşık koydum. Bir kaşık e, kırmızı biber ve yine bir buçuk kaşık karabiber ve <laughs> iki kaşık da tuzumuz var.
Hapşı!
Tamam mı? Sen şimdi...
Ve bir tane de şurada yumurta var.
Ha, tamam, onu söylemiştim zaten. Sen şimdi bana kıymayı verir misin oradan? Hop, at içine.
Oo, <laughs> dev gibi.
At içine, at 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 at.
<laughs> Oyun oyununa benziyor.
At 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 at. Tamam. Evet, sen şimdi şu patates tabağını da ver bana. Patates tabağını ver.
Ben al dedim.
Hı, tamam.
Diyeceğiz yapmış.
Bu patatesi de boşaltalım içine. Sonra bir tane yumurtayı verir misin sen bana?
Bunu mu?
Evet evet.
Ha?
Onu da hop içine. Bütün baharatları şey yapar mısın bu arada? Tek tek içine döker misin?
Acı biber. Biraz kaldı.
Bak şu küçük kaşıkla istersen bütün baharatları dökebilirsin. Al bakalım.
Yumurta şurada.
Tamam, o yumurtayı zaten dışına kullanacağız ya babacığım. Şu ıslatılmış bulgurumuzu da koyalım içine. Şurada bir de tuzla ceviz kaldı galiba.
Ben tuzu döktüm.
Tamam. Bir de cevizi de dök. Çok malzemeli değil mi?
Aha, ben gideyim artık.
Bence biraz bekle. Nasıl yoğrulduğuna bak. Tamam mı?
Hı hı.
Bak şimdi bütün malzemeyi böyle birbirleriyle harmanlıyoruz.
Yumurta nerede?
Hepsi içinde. Şu anda yumurta patladı.
Ha.
İyi köfte yapmanın sırrı ne biliyor musun Can?
Aha.
İyi yoğurmak. İyi yoğurursak çok iyi köftemiz olur. İyi yoğurmazsak lezzetsiz köftemiz olur.
Bı.
Hiç sevmeyiz değil mi? Lezzetsiz köfteyi.
İğrenç olur.
Evet, anneannemiz de çok güzel köfte yapar. Buradan selam söyle istersen.
Hı hı. Ben de ona anne, anne köftesi derim.
Çok seversin değil mi?
Hı hı.
Selam olsun ona.
Babaciko, bak bütün malzemeler birbirlerine karıştı. Yaklaşık on beş yirmi dakika yoğurdum. Şimdi bir kaba biraz su aldım. El, elimi ıslattım. Sonra bir parça buradan kopartıyorum ve şekil veriyorum, tamam mı? Böyle biraz uzun ince bir form alıyor.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, sana da yaptırırız. Bak böyle köfteler yapıyoruz, tamam mı?
Hem elimi ıslattım.
Sen yuvarlak yap istersen. Al bakalım, bu senin köften olsun böylece. Tamam mı?
Yuvarlak yapabilir miyim?
Yani geçen gün ekşili köfte yapmıştık.
Onların yuvarlakından.
Biraz yuvarlak ama büyük ekşili köfte gibi.
Böyle mi demiştiniz köfte?
Evet, sen de onu kenara koy. O senin köften olsun. Kızartılınca sen onu yersin, tamam mı? Sen, senin köftelerin yuvarlak olsun.
<laughs> Ben ezik köfte yapacağım bir de.
Bu böyle çok bereketli bir köfte oluyor hocam.
Artık yaptık köfteleri. Artık onları yumurtaya e, bulayıp buraya koyacağız.
Evet babacığım. Şimdi yumurtanın içine atalım böyle köfteleri. Bu kadar köfte yeter.
Hepsini pişireceğiz değil mi?
Böyle yumurtaya buluyoruz.
Uzun mu sürecek?
Yok, uzun sürmez babacığım.
Onları hepsini atacak mıyız?
Yumurtaya bulalım. Ben dört tane yerim. Sen kaç tane yersin?
Hmm, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane.
<laughs> Sen bayağı yiyecek misin? O yüzden tekrar yapacağız herhalde.
Geri kalanını...
Canciko böyle yavaş yavaş pişen köfteleri çeviriyoruz. Her iki tarafını da pişmesini sağlayacağız. Biraz kahverengi bir görünüm alacak yumurtadan dolayı. Canciko köftelerimiz kızardı. Tombik tombik köfteler. Yaklaşık otuz tane köfte oldu. iki yüz elli gram kıymadan.
Evet, yemeğimiz pişti. Bu artık tadım testi de bana düştü. Ay, ay gel buraya. Lezzet. Size de afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.